Bu çocuklar çok gizli ajan olmak için referans ile seçilmiştir. Biri hariç hepsi eğitimli ve zengindir. Eğitmen ilk dakikalarında koğuşa girer ve yataklarının üzerindeki ceset torbalarını gösterir. Bu sayede ajan seçmesinin ciddiyetini açıklamış olur. Akşam olunca herkes uyumaya başlar. Ama koğuş yavaş yavaş su alır. Su seviyesi yükselir ve herkes uyanır. Herkes ne yapacağını düşünürken biri tuvalet sifonlarını söyler. Fakir çocuk anlamaz. Diğerleri duş başlıklarını çıkarır ve klozete sokar. Sifonun içindeki hava boşluğunu kullanırlar. Ama fakir çocuk diğer tarafa yüzer ve kapıyı açmaya çalışır. Kapıyı açamaz ve dönerek arkadaşlarının yanına yüzer. Ancak oradaki ayna dikkatini çeker. Aynanın yanına gider. Aynaya yumruk atmaya başlar. Diğerleri şaşkınlıkla izler. Her yumrukta cam çatlamaya başlar. Son yumrukta cam kırılır ve tüm su onları gözleyen eğitmenin odasına akar. Eğitmen sifonu aklına getiren çocuğu ve camı keşfeden çocuğu tebrik eder. Ama hepsine kızmaya başlar. Çocuklar ne olduğunu anlamaz. Eğitmen eliyle içeriği gösterir. Hepsi hızla ayağa kalkar ve içeriye bakar. İçeride boğularak ölmüş bir aday yatar. Herkes kendini düşündüğü için kimse kızı fark etmez ve kız ölür.